Arkadaşlar Yusuf bunu çok beğendi. Yusuf bu oyuncağı çok beğendi. Çok eğleniyor şu anda. Yusuf sevdin mi? Aa, burada ahtapotu da varmış. Yusuf bayağı yukarı çıkıyorsun. Sevdin mi? Yine mi bineceksin? Yusuf tekrar binecekmiş buna. Çok beğenmiş bunu. Ben zannettim Yusuf bunda korkar ama hiç korkmadı arkadaşlar. Kızgın bir balık. Tamam, bir daha binersin. Yusuf çok beğendi arkadaşlar.
Kenarda bekliyorsunuz, orada bekliyorsunuz.
Evet. Bay bay. Hoşça kal Yusuf. Hoşça kal.
Az daha bir, bir şey aşağı inelim. Sizi aşağı alabilir miyim?
Biz de aş- aşağı mı inelim? Tamam, biz de aşağı inelim.
Şuraya bas bebeğim.
Pardon. Evet. Yusuf bay bay yap bana. Yusuf.
Annem kafanı sokma oraya.
Yusuf tekrar binecekmiş arkadaşlar bunu. O kadar sevdi ki tekrar binmek istiyor. Yusuf tekrar mı bineceksin? O şuraya bakar mısınız? Ne kadar hızlı gidiyor arkadaşlar. Kocaman. Yusuf. Yusuf korktun mu? Yusuf galiba hiç korkmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi de unutmayın lütfen. Çok mu beğendin? Yusuf burayı çok sevdi arkadaşlar. Bunu çok beğendi. Buna tekrardan binmek istiyor. Evet, birazdan duracak Yusuf. Aa, durdu galiba. Ha yok, durmamış. Ha durdu. Aa, nerede durdu ama? Şimdi geri dönüyor. Evet. Yusuf elindeki jetonu ver. Yusuf şu an ikinci kez biniyor. Şu an bayağı doldu. Evet, Yusuf gidiyor. En önde Yusuf şu anda. Evet, en önde Yusuf. Bütün çocuklar şu anda çok eğleniyorlar. Ay, Yusuf da geldi. Bayağı hızlı, hızlandı şu anda, hızlı gidiyor. Yusuf en önde. Bana bakıyor, el sallıyor bana. Çocuklar çok eğleniyor şu anda. Bütün çocuklar eğlenmeye gelmişler. Sıkıldılar artık çocuklar ev, evin içerisinde. Böyle kendilerini dışarı attılar, parklara attılar. Parklarda eğlenmeye geldi çocuklar. Yusuf da eğlenmeye geldi. Evet, Yusuf buna hep binmek istiyor. Beş kere binmek istiyor. Beş kere bineceğim diyor. Çok beğendi arkadaşlar bunu. Evet arkadaşlar, abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Evet, videomuzu kapatıyoruz şimdi. Hoşçakalın. Yusuf bay bay yap. Ahtapota bakın nasıl dönüyor. Yusuf bana bay bay yap. Bay bay yap. Yusuf bay bay yapmıyor, beni duymuyor. Yusuf bay bay yap, videoyu kapatacağım. Bay bay yap bana. Ay Yusuf sıkıldı galiba. Midesi mi bulandı? Evet. Hoşçakalın çocuklar. Abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Güle güle.